Lan Müfik, acaba bu Cevahir denen acılı ezik arkadaşız ayağına falan yatıp da Şüküfe'den puan ya da puanlar toplamaya çalışıyor olmasın? Bilemem tabii. Bilsen de söylemen. O zaman biz de gönül profesörü Devir abiye soralım. Ya Devir abi, şimdi diyelim ki bir kızı çok sevdin, çok sevdin de daha sonra işler bozulunca onunla dost olarak kalabilir misin?
Oğlum, kalp aşkı da etkiler, dostluğu da. Aşkına dostum dersen, aşkın kirli kanını da temizler, sana yepyeni bir sayfa açar her daim.
Lan Müfik, gördün mü bak? Ben birdenbire planını kavrayıverdim eziğin. Tamam şimdi ben gideceğim Şüküfe'ye arkadaşmış gibi davranacağım. Beklentiye girmeyeceğim oğlum. <laughs> Vay be! <laughs> Ulan biri benim aklıma plaket versin. Öp lan, öp aklımı, öp, öp aklımı, öp, öp.
Ay Şüküfe, tüp bitti ya. Tam da sütlaç yapıyordum çocuğa. Neyse artık yarın yaparım.
Arayayım tüpçüyü getirsin bir tane tüp.
Kızım bu saatte ne tüpçüsü? Aa bana bak, tüpçü Bilal'lerin yanında oturuyordu. Bilal'i ara sen.
Aa arayamam Bilal'i Milal'i. Vallahi hemen yanlış anlar.
Ay hadi hadi hadi. Ay, ay.
Şüküfe. Efendim Şüküfe. Tüp mü lazım? Benim araba tüplü. Sarkıtıver fortumu ikmal edeyim sana. Tüpçü de olur. Muhteşem bir fırsat geçti elimize oğlum. Şimdi gidip ne kadar dost canlısı bir insan olduğumu ispat edeceğim bütün kainata. Yürü Müfik.
Sağ ol Bilal ya, zahmet oldu sana da.
Rica ederim ablacığım, ne demek ya? Dostluk, insanlık, kardeşlik öldük bu. Issız adam kaldink bu. Hepimiz dost canlısı insanlarız nihayetinde.
Sağ ol Bilal. Şunu al geçerken tüpçüye verirsin.
Yok, ben verdim tüpçüye. Şimdi sen bu ay kirayı ödedin, elin sıkışıktır. Gelecek ay kirayla beraber ödersin.
Ne kadar ince fikirlisin öyle Bilal.
Vallahi benim yerimde kim olsa ağzını burnunu kırarım onun. Yani benim yerimde kim olsa aynısını yapardı.
Ay dur bir çay vereyim ya.
Yok yok Nadide abla sağ olasın, şimdi gece gece olmaz. Hadi bakalım. Sizlere iyi geceler diliyorum.
Sağ ol.
Hadi bakalım iyi geceler.
Hadi, hadi sağ ol, sağ ol, hadi güle güle.
İyi geceler. Hadi bakalım hadi.
Ne oldu kız buna? Duymadı mı Cevahir'le aranızda olanları? Hı? Şimdiye çiçek çikolata dayanırdı kapımıza.
Anlamadım vallahi şimdilik iyi gidiyor abla. Henüz beni bunaltmadı yani.
Hmm.